Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bizlerle beraber arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Ve şu an oyunumuz açılıyor. Bugün arkadaşlar yanımda bir konuğumuz var, Seher. Her zaman yorum atar. Her videoya abone olan, <laughs> like atan Seher. Şimdi onunla beraber oynamaya devam edeceğiz. Bu benim tabi başka hesabım. Evet arkadaşlar, şu an birazcık görev aldım da birazcık ekran kafa yedi. Hemen o diğer hesabıma geçiyorum ben. Hangisi benim hesabım acaba? 50 tane hesabım olduğu için şu an hangisi benim hangisi değil bilmiyorum. Hangisi benimdi lan? Oğlum 70 tane hesabım var. Yok bu da değil. Bu sendeli olan. Dur şimdi şuradan çıkış yapıyoruz. Evet arkadaşlar, hesabımı buldum, tamam. Evet arkadaşlar, birazcık bir iki tane kupa biriktirdim. Hesap bu arada yeni. Sıfır açtım. Birazcık kastım o kadar. 3 tane karakter var. Shelly, Nita, Colt. Gördüğünüz gibi. Bu hesap arkadaşlar. Hemen istek attı Seher. Bu ablasının hesabı çünkü. Evet. Şimdi 3 tane şu kutuları hemen açıyorum. Savaş kutusu. İnanılmaz. Diğer savaş kutusu. Beleş Rosa kutusunu da açıyor. Rosa da kutusundan Rosa. Aa, Poco çıktı lan Rosa kutusundan. Dünyada bir ilk yaşanıyor şu an. Poco size çıktı mı arkadaşlar? Bana demiş Shelly çıktı. Şundan bak bir El Primo çıkıyor. İzleyin şimdi El Primo'yu. Şundan bir Jesse. Jesse çıkmıyor ki oğlum. Tamam. Evet arkadaşlar, ben şimdi şuradan ücretsiz kutuyu da alayım. Abi evet arkadaşlar, bu arada oyuna yeni bir güncelleme geldi. Her girdiğinizde şuradaki şeylerden veriyor size. Mesela örnek birinci gün bana bak Bandita Shelly'yi verdi, yeni açtım. İkinci gün size Daryl'ı ya da Penny seçtiriyor. Mesela Daryl alırsanız Daryl'ın şöyle rozet paketi, Daryl'ın kostümü. Eğer Penny alırsanız Penny'nin böyle aksesuar falan veriyor. İkisini seçebiliyorsunuz. Bakın ben Daryl alacağım. Söyleyeyim bunu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu şekilde 15. girişinizde Griff'i ya da Edgar'ı alabileceksiniz. Ben Edgar alacağım. Ben size söyleyeyim. Büyük ihtimal alırım ya. Evet arkadaşlar, destansı karakter yani önemli. Evet arkadaşlar. Hadi biz daha çok uzatmadan hemen başlayalım.
Bugün birazcık elmas kapmaca oynayacağız. Ben hazır verdim. Size başlıyoruz. İstersen de konuş. Gel buraya. Heh, konuş.
Ne diyeyim?
Selam falan de.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam. Evet başlıyoruz. Evet. Oy bak nasıl oynuyorum ama. Ay ben buralar harcanıyorum. Ben Laz'la falan oynamam lazım da. Aa! Surprise! Aa! Bak kocaman tüm şehre oğlum. Ayım var hepsini öldürür valla. Ay öldürdü ha. Shelly. Bu videoya like atmayı unutmayın. Brawl Stars'a başlamamız şerefine.
Bağlantıyı kopyalayın.
Arkadaşlar bağlantıyı kopyalarsanız daha güzel olur, keşfete düşebilirim. Bu arada arkadaşlar bu hesabın adını bir dahaki videoda değiştireceğim. Ayaz koyacağım.
Ayaz'ın kim olduğunu açıklar mısın?
Hayır.
Tamam.
<laughs> Ayaz benim teyzem. <laughs> Hasbinallah. Oğlum 11'in de Brock mu aldı? Utandım. Bari bir tane biz alalım. Lan oğlum. <laughs>
Ben almaya çalışıyorum. Hepsini Brock alıyor.
Lan niye çıkıyor?
Tekrar oynaya mı başladık?
Evet.
Evet, büyük kutu açıyorum.
Büyük kutu açıyor şanser. Karakter çıkmadı aga be.
Mega mega mega.
Bana yeni çıktı Poco. Şuradan koltuğumuzu da yükseltelim. Şimdi sizlerin gözünün önünde hesabımızı adını değiştiriyorum. Aga be, ücretsiz.
Hangisini yapayım?
Görev seçtik şu an Seher. Penny. Ayaz koydum. Ayaz Temel koyuyorum. Ayaz Temel. Şu an ne diyor? Ad değiştirdi oynanmış onu. Onayla yazdık. He, ilk adı yazacağız. Yine adın aynısını yazacağız. Ayaz Temel. Oğlum ne diyor ya?
Ad değişikliğini onaylamak için yeni adını tekrar gir. Yeni adın şu olacak. Ayaz Temel.
Tamam.
Çıkıp bir daha girmen gerek.
Şimdi şöyle yeni yapalım. Şuraya Ayaz yapalım. Boşluk. Hepsi büyük. Ayaz. Boşluk. Temel. Tamam.
Tekrar yaz.
Ayaz boşluk Temel. Ve Ayaz Temel. Oldu gördüğünüz gibi. Ben şurayı da.
Ne havalı isim ha.
Tabii oğlum, ne sandın? Şuradaki resmimizi de hemen Colt yapacağım. Yok, Poco yapalım. Ve nice. Yeni hesabımız hayırlı uğurlu olsun diyoruz ve çok uzatmadan.
Bu arada benim hesabımı yeni sanmayın arkadaşlar. 3-4 tane karakterim var yani.
Evet arkadaşlar, Serdar açtı gördüğünüz gibi.
9 tane karakterim var.
Benim daha fazla bu arada arkadaşlar, 4 tane. Şöyle birazcık bastım. Tüm seviyeleri tıkla bastım. Ben Shelly'ni alacağım. Başlayalım. Evet arkadaşlar, yeni <laughs> videolarla devam ediyoruz. Brawl Stars çok istediniz. Ben de yükledim. Şöyle devam ediyoruz. Hokus pokus. Gelsin ağzını çakayım bir tane. Üf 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 erkek. Üf erkek ya. Adam. Aa! Elmasım gitti gitti gitti. Gitti gitti gitti. Elmasım yoktu aga be. Sen şu an odaklanmış bir şekilde oynuyor, artık konuşmuyor. Size taretini yakıyorlar Seher. Seher seni de öldürdüler, taretini de.
Gerisini koydum.
Bam diye bir koydum mu? Eğer onların hepsini almasın, koltuğu öldürün koltuğu.
Dur bir yanına bir gidelim, bir gidelim.
Canı 126, bir kere ateş etsen ölecek zaten. Adamları tek başıma öldürdüm ha hepsini. Gitsene oğlum.
Koltuğu bir öldüremedim ha. Ölmüyor.
Ama daha oynamayı bilmiyorsunuz ya. Noobsunuz. Hepiniz botsunuz, bot bot. Bak vallahi botsunuz ya. Delirtmeyin lan beni. Öldüreceksin. Seher çabuk. Adamın canı yok yok. Gözükmüyor.
Geri zekalı Daryl'ı öldürsek olmayacak. 9 olacaklar. Daryl'ı öldür. Hadi ultim hadi. Hadi ultim. Daryl'a.
Ben sizin oynayışınızı oynamayı vallahi bilmiyorsunuz.
Kaybettik.
Kafayı yiyeceğim ya. Bir şey olmaz, tekrar oyna. Hatta tekrar oyna dedik ha.
Ya başka bir yerde oynayalım.
Çift hesaplaşma aç. <laughs> Evet, çift hesaplaşma devam ediyoruz. Az da ölüyor mu? Spike'ye yeni kostümüne gelmiş Spike. Spike de çok vuruyor be. Ben sana daha hızlıyım çocuk adam.
Valla kutuyu adama verdiğin için çok sağ ol. Tüm yükleri adama verdin ya.
Şimdi biz ondaki bir yükü alırız, merak etme.
Bir iki tane yük alacaktık, ne güzel.
Şöyle şöyle hoyo. Arkadaşlar ne dediğimi bilmiyorum.
Oğlum sen ne çabuk ölüyorsun ya.
Öldün mü?
Canına bak. Bir de benimkisine bak. Kaç tane adamın içine daldım ben. Bak bir kişiyi öldürdüm mis gibi. Şunun El Primo ile 2000 oldu. Oyunun başından beri zaten bir takım, iki takım tek başına aldım. Nita aldık şu Nita'yı, okus pokus. Hayır. Bir ulti çakayım. İlk galibiyetimizi aldık. Sonunda be. Nasıl çıktı?
Karnımı acayip.
<laughs> Aynen aynen. Şunu da kazanmazsak seni döveceğim arkadaşlar. Şimdi sana görev veriyorum Seher. İkimiz de iki tane adam öldüreceğiz.
Sonra hiç öldürmeyeceksin.
<laughs>
O zaman ben hiç öldürmeyeceğim. Finale kalınca öldürürüz.
Üstünde öldürebilirsin. İkinin üstünde. İkinin altında olmayacak.
He, tamam.
Başlıyoruz.
Şimdi ben daha bir kere bir tane adam öldüremedim.
Daha yeni başladığımız için olabilir mi?
Spike.
İlk adamı aldım ben. İlk adamı öldürdüm ben. Ay ikiyi de öldürdüm. Bu kadar basit miydi lan? Sen öldürdün mü?
Hayır.
7 yüksüz oğlum, öldür lan.
Ben seni bekliyorum.
Lan ben öldürdüm zaten.
Bana yük kasıyordu. Ben öyle öldüreceğim. Hayır ya, o bulu ben öldürecektim. Öldüremiyorum şu an hiç kimseyi.
İkisini de ben öldürdüm.
Ben öldüm.
Öldün mü?
Evet.
Ulan sen Allah'tan görev yapacağız dedik. Tamam ikisini sen öldür. Ben
Sen görev yap deyince yapamıyorum.
11 yüksüz oğlum. 7 yüksüz lan, nasıl öldün? Neredeler?
Şu bak şu çimlerde falan.
Aynen orada bir altında. Gel öldür. Ateş ettim ben bayağı bir. Yine ben öldürdüm. Öldürme onu, öldürme.
Ha, ilk defa Rico gördüm.
Ya bırak ultini. Başlatma görevine. Çaktım bir tane ağzına. Sustu.
Aynen ya.
Tekrar oyna. Ya da oynama.
Hep unutuyorum.
Tamam iyi ki oynamadın. Tamam.
Niye?
Savaş topu açıldı bende.
Tamam hadi. Savaş topunu oynayalım.
Oh be, hızlı hücum. Bir de en sevdiğim harita. Hızlı hücum.
Burada kim alacağım biliyor musun? Shelly canı. Kim
Zaten hep şey ya.
Ama burada iyi. Görürsün bak şimdi benim taktiği. Orada bir tane kutu var üçlü. Şu bak şu an en yakın olan kişi benim zaten. Şuradan gidiyoruz. Bak ben hiçbir şey yapmadım ki zaten. <laughs> Sen hepsini öldürdü, gol attık. Bir de adam pro koymuş. İyi ki sen oynamayı öğren.
Adam gol attı, oynamayı öğrendi.
Hiçbir şey yapmadı ki. Al dümdüz gitti. Şut çekti, gol oldu zaten. Adam dümdüz gitti. Ya dümdüz gidip ben de gol atarım. Canım zaten 35. Canım 35 diyorum. Canım 170.
Aa, İzmir plakası.
Ver. Topu bana at. <laughs> Allah.
Ayaz bebe.
Bak önünü açtım attım. Bu kadar beleş olmaz. Tekrar oynama bak. Şöyle ilk yıldız puanı aldık. Tüm alanları yapıyorum. Hazır.
Tekrar oynaya basayım mı?
Basacağız.
Aa, Sprout.
Sprout'u bu kupada nasıl Sprout çıkardı lan? Adam bak Spiderman. Derdine derman Spiderman da, derdine derman Spiderman. Derdine derman Spiderman da, adet bola derman Spiderman.
Ayaz Temel gol attı.
Ne sandın oğlum? Spiderman. Üf.
Neyse onların üçü geliyor. Ben hep içlerinden geçiyorum bunlar.
Benim ayımı saldım götürüyor benim ayım. Tabii benim ayım Rozo'yu öldürecekti az daha ya. Öldürdüm onu.
Çum.
Yine ben var ya bak ben de olmasam. Tekrar oyna. İki el daha atalım sonra videoyu bitirelim. Çünkü çok uzun sürecek.
Tamam.
Baydırma. Hop hoba hoba hoba. Poco'yu öldürsem Allah benim belam. Hayır ya. <laughs> Yapamadım. Bilerekten atmadım az söyleyeyim de.
Kesin öyledir arkadaşlar.
<laughs> Hadi istesem atarım, kale boştu. Hareketli atmayı denedim. Trick shot denedim. Olmadı.
İnandık.
Videoda izleyince görürsün.
Şu an bütün arkadaşlar inandı.
İnandılar tabi. İzleyince görürsün.
Baydırma.
Kale boştu ki durdum kalenin önünde. Hareketli atmayı denedim. Yine deneyeceğim.
Aman sen bir de hareket atmayı dene.
Nasıl attım ama çok zordu. Bu benim için o kadar zor oldu ki nasıl yapacağım diye 40 yıl düşünmüştüm. Tekrar oyna. Allah'tan tekrar oyna dedik ha.
Yanlışlıkla çıktım. Ya yanlışlıkla çıktım ya, ne kızıyorsun?
Yürü git. Bu 56 bizimkileri Yasin bak. Yunus 56 aldım. <laughs> Sanki çok zor. Hadi. Bu da son elimiz. Son elde 2 gol bana attırırsanız çok sevinirim. Finali tek başıma yapmak istiyorum.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Hemen hemen like atın.
Dedim zaten.
Biz hatırlatalım da unutanlar için.
Tamam çocuk adam. Hareketli attım, gördün mü?
Gördük.
Adam böyle.
Senin şey var mı?
Yok. Lan! Ne yapıyorsun?
<laughs> Bir şeye bakıyordum.
Sprey mi?
Hı hı. Ama yokmuş.
O golü atma ha, ben atacağım.
Öf öf.
<laughs>
Al.
Lan! Oyun şu an o kadar güzel internet çekiyor ki üf.
Ben de gayet çekiyor.
Ben de şimdi düzeldi. Hayır, ben atacağım. Golü ben atacağım. Herkesi çalımladım ha. Nasıl gol ama? Adam olacaksın böyle. Çıkabiliriz. Bugün de iyi kupa kastık ha. Bir videonun başındaki kupaya bakın, bir de şimdi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bence bu spreyleri açalım.
Tamam. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye man.